Hayal mi? Bize bir hipnoz yukarıda, hologram.
Hologram.
Yukarıda bizim yattığımız bir yer var, çok yukarıda. Gece bizim canımızı alıyorlar, değil mi? Sabah bırakıyorlar.
Hı hı. Kabz oluyoruz.
Ha. Şimdi biz zaten hipnoz içindeyiz. Biz kendimiz oto hipnozuz. Aşağıya geldiğimiz zaman bizim, biz kendimize sahibiz. Adını biliyorsun, soyadını biliyorsun, her şeyi biliyorsun.
Evet.
Bunun gibi cinler de, anlatmıştım bu programda, medyumlar bilmem neler, öbürünün cini, bunun bilmem nesiyle hayal gösteriyor bize falan dedim ya.
Evet.
Bunlara işgalci kimlik dediğimizde anlatmıştım. İşgal ediyorlar bizi. Ha, benim yerime onların gelmesiyle
Evet.
ters bir durum oluşuyor.
Efendim?
Ben kendimi Hülya Avşar dedim zannediyorum dedim. Hatırlıyor musunuz?
Evet evet.
Evet.
Böyle salakça şeyler çıktı ortaya.
Tabelaları olduğun yerde bekle Emel ablacığım.
Peki ben ne yapacağım burada?
Tabelalar tabelası.
Burada yapacağım şey şu.
Ha, Anadolu tabelası.
Cine ters etki yapacağız.
Tamam canım.
Hı hı.
Böyle gelmeyecek. Ondan bana taarruz gelmeyecek oto hipnozda.
Hı hı.
Ben onu iteceğim.
Ya atak olmayacak, savunma.
Hayır, o kendi, kendi düşünsün.
Evet.
Kendi düşünsün. Ulan ben bir, bir başarısızım falan diyecek. Aşağılık duygusu çekecek.
Hı hı.
Makinede çevirebiliriz onu. Yine renk çeviri kullanarak. Yani ben adam cin, cinliyim derse düzelteceğimiz şey var elimizde. Done var. <coughs> Önce delta dalgalar yükleyeceğiz. Cini rahatsız edeceğiz. Nasıl rahatsız edeceğiz? Ya ben zaten salağın teki, ne işim vardı, ben burada ne arıyorum falan filan moduna sokacağız onu.
Hı hı.
Orada o şekilde. Sonra da tersine bir süreç deniyor.
Nice.
Tersinerek onu biz işgal edeceğiz.
Aa.
Onu biz işgal edeceğiz. Hep cinler bizi işgal etti.
Evet.
Hep medyumları bilmem neleri. Şimdi ters olacak. Çünkü teknoloji de yapıyoruz artık.
Hı hı.
Teknolojiyle yapıyoruz.
Valla kapıda kuyruklar oluşur var ya kaptan.
Ya inşallah Mesut Bey, inşallah.
Kapıda kuyruklar oluşur.
Cin,
Ben
İnşallah siz dua edin, Allah bana ömür versin.
cinler sanki insanlanacak gibi bir algı oldu.
efendim
Amin inşallah.
Versin yani yatalak da olsam, kötürüm de olsam beynimin çalışması için dua edin.
inşallah kaptan.
Yani beynimin sağ kalması için.
Maşallah maşallah kaptan.
Allah uzun ömür
<clears throat> Allah
Çünkü
versin kaptanım.
izniyle ayağa kalkacaksın.
ben bir insanlık devrimiyim, insanlık darbesiyim.
Kasların kuvvetlenecek. Ay inşallah.
Evet.
Yani teknoloji benden sorulur. Her türlü teknoloji.
Evet.
Hani mesela şunları daha şeyin haberi yok bunlardan. Six Her şeyi konuştuğumuz, saat dört saat konuştuğumuz insanların daha şu anlattıklarının haberi yok, biliyor musunuz? Siz biliyorsunuz, onlar bilmiyor.
Wow.
Yani Svoboda'yı belki duymuştur. Belki biyoritmi merak etmiştir. Ama öyle değil yani. Olay o değil.
Evet bebeğim, çok teşekkür ederim Mesut. Yani duydum temennilerini.
Canımsın.
Hayır, içinden geleni de duydum. Öbürü de duydum. Teşekkür ederim. Sağ ol. Bir insanın karısı takdir ederse çok iyi bir şey Allah katında.
Sen de
Allah katında çok iyi bir şey.
canımsın.
Ama Türkiye'nin genelinde boynu devresi herif. Geberesi karı. Türkiye bundan ibaret. Bak ne güzel sevişiyoruz değil mi? Hiç yakışıyor mu? Geberesi karı. Boynu devresi herif. Para getir. Hayat hikayesi. Ne yemek var hanım? Zıkkım ye. Ne oldu hanım? Erkek biraz alttan alır. Evde tadı tuzu kaçmasın diye. Ama erkek alttan alır da biraz bekler, biraz bekler, pat indirir. O da doğrudur yani. E, erkeğin görevi bu. Kahvaltı. Kusura bakma, zeytinle peynir bitti. Ne vereceğim? Yemeklik yağ var, sürekli ye. Bunlar olmaz, bunlar kaldıramayız. Kadın orada ajitasyon yapıyor. Yemekleri saklıyor, öyle değil düşün.
Hı hı.
Anladın mı? Saklıyor. Sıkım ye yapıyor.
<laughs> Olayın iç yüzünü de biliyor yani kaptan. <laughs>
Tabii ya, kaptana kül yutturamazlar ki. Avukat hatırlıyor musun Burhan'la şeyi, Ayşe'yi? Hani şu koyunlar, hani tavuklar falan deniyordu.
Hatırlıyorum kaptanım. Biliyorum biliyorum hatırlıyorum hatırlıyorum.
Ay çok komik olay ya. Halen çok gülerim ya. Onları var ya Mesude, iki defa ayırdım, iki defa birleştirdim.
Evet.
Ama birleştireceğimi biliyordum. Ayırmak için yapmadım bak. Birleştirmek için yaptım o işi. Şeye. İkisi de avukat bunların. O, ilişkileri çok, yani anlattığım gibi biraz gergin. İkisi de efendi ama gergin.
Yalama.
Onları ayırdım. Bana güvenin dedim. Biraz ayrı yaşayın dedim. Vallahi kırk gün dedim. Ben süreyi kırk gün koydum ama bilmiyorum kaç gün. Belki iki ay oldu, belki üç ay. Bir baktım randevulaşmışlar. Kumrular gibi. A V M'nin o güzel bir pastanesinde öpüşüyorlar. Alçaklar dedim, beni çiğnediniz, buluştunuz mu dedim. Halbuki iş başkaydı. Tamam, iş başkaydı. Sonra bir daha bunları nikah tazeledik ama şey, resmi nikah tazeledik yani.
Evet. Olay bu. Bazen yaparım bunu. Gımbırgıcığım ben. <laughs> Ayşe çok öbür bir kadındır. Böyle şeyleri gruplandırmayı bilmiyor. İşte bunlar ilaç takımı. Bunlar bir şey takımı, oturma takımı. Bunlar bilmem ne takımı. Bu da satranç takımı. Ayrı, şöyle ayrı. Bir gün hep beraber gidiyoruz yolda. Ay Has dedi, bir bak dedi, bak bir bak dedi. Bak, bakıyorum nereye bakacağım bilmiyorum. Ay dedi şey tavuklar ne güzel uçuşuyor. Düzeltti. Pardon koyunlar dedi. Bir dakika. Döndük baktık ki inekler otluyor. Halen gülerim ya. Tavuktu. Gerçekten inekler otluyor. İlk atlar çıkmadı ortaya.
Abi
<laughs> Tamam. Onlara öyle bir söz aldım ki. Ama onlar yapıyorlar. Herkes yapmıyor bunu. Bir gün erkekler alttan alacak, bir gün kadınlar. Ne olursa olsun. bir ve otuz bir kadınların. Hani bir, üç, beş, yedi, otuz bir kadınlar. iki, dört, altı, sekiz, otuz erkeklerin. Bir kere kadınlara kolaylık veriyoruz. Fazla şey veriyoruz. Ve bu kuralı hiç çiğnemediler bugüne kadar. Artık kural kendini yazmadan, çizmeden oturdu.
oturdu.
Çünkü eğer ben seni üzersem bugün sıra bende diye, yarın sen beni üzeceksin.
Sıra sana gelecek diye artık <laughs> strateji buydu.
Tabii, tabii, tabii. Aynen öyle.
İyiymiş.
O kuralı birçok arkadaşım şu anda yapıyorlar. Ben de yaptım. Ben de yaptım onu. Bir eşime yaptım sadece. Fransız eşime. O hep kadın olduğu için bugün diyor senin gününü alabilir miyim? Niye? Şarlayacağım diyor sana.
<laughs> Borç verir.
Borç yer.
Bir de salak. Ya bu ayda yirmi dokuz bir çekiyor yirmi sekiz bir Şubat diyor. Ne olacak diyorum sana ne? yirmi dokuz benim zaten, sana ne olacak?
Hı.
Tahammül edemem diyor bir gün daha bağırmana falan.
Ha, ben de konuşacağım. Uzun bari.
Bu bitti mi konu? Herhalde bitti değil mi? Bu kadar mıydı?
Evet.
Yani zihinsel konsantrasyondan şey bu delta olayına girdik.
Tamam. Dert olayı.
Panik atak, panik atak da tedavi edilir bu şeyde.
Panik atak basit bir şey. Çok basit.
Koşu bandı.
Aa, hoş geldin.
Ama ona bile şey yapamıyorlar.
Koşu bandı.
Teşekkür ederiz abi.
Anne koşu bandı.
Hmm. Ona bile depresyon ilacı yazıyorlar kaptanım.
Bantı
Açmayı biliyor, ben bilmiyorum.
Nasıl?
Panik atağa bile depresyon ilacı yazıyorlar.
Metin amca.
Yani onu yazmayın.
üç dört tane.
Panik atağın rengini buluruz.
Bence de.
Ne ya? Hoca koş bandını açar mısın?
Panik atağın rengini nasıl buluruz?
Tamam.
Matris cebiri, matris cebiri, renk cebiri. İkisinin yerini bulacağız. İkisinden bir sonuç çıkaracağız.
Hadi öğrenelim sen de birlikte.
Tesla'ya yükleyeceğiz. Kulaklığa yükleyeceğiz. Oradan alacağız.
Durduruyor.
Ne renk verecek ben sana söyleyeyim.
Hı hı.
Panik atak ayrı kalktığı için e, kırmızıyla mor arasında dönüp gidiyor. Yarım sönüyor.
Hı hı. Gidip gelme olduğu için.
Aha. Yani merkezi kaçıyor. Buradan buraya kaçıyor, buradan buraya kaçıyor. O yüzden bir yaşam biçimi panik atak. İnsanlar bunu benimsiyor.
Mutlu yani ondan.
Yani panik atak şey, nefsin korkusu. Ay şöyle olursa, ben böyle olursa, ne olursa olur.
Ha. Endişe, kaygı. Yani tavanda yatıyor.
Tabii.
Depresyon nedir kaptanım?
Ha?
Depresyon bu skalanın neresinde? Depresyon.
Yok, depresyon ayrı bir şey. O, onun kategorisi ruh hastalığına giriyor.
Ruh hastalığı.
Ruh hastalığı giriyor. Yani psike kelimesinin olduğu yer ruh hastalığıdır.
Hı hı.
Kemal.
Efendim?
Farlar niye yanmıyor?
Farlar tutuyor değil mi?
Depresyonun zıttından okuyor.
Bilmiyorum, kapattım arabayı.
Depresyonun?
Depresyonun zıttından oku. Okuduğu zaman relax çıkıyor.
Evet, relax.
Relaxın tersi işte.
Ha, relax olmayan bir durum.
Evet. Gevşeyemediğin zaman, sıkışma dalgasına uğraştığın zaman gaz patlaması oluyor bizim
Hı hı. Evet.
tıbbada işte gaz patlaması.
Hı hı. O zaman bu ruh hastalığı.
Hayır. Evet, ruh hastalığı. Mani depresif olunca korkarım ondan. Hakikaten kötüdür. Mani depresif, mani manyaklık demek ya, öyle düşünmeyin yani. Melankoli, mani hani gibi.
Hı hı.
Ondan sonra bir hastalık, mani manyaklık kelimesi buradan geliyor. Manyak da mıknatıstan geliyor. Mıknatıs ne? O da çekiyor ya, magnetizma.
Hı hı.
Ne demek? İşte cin peri bunu yemiş, kafayı yedirmiş. Yani cin peri manyetik olarak çekmiş bunu.
Hı.
Eski deyimler bunlar. Fakat bunun dediğim gibi ruh hastalıkları ayrı, akıl hastalıkları ayrı, sinir hastalıkları ayrı. Bazı mani depresifler e, psikonevroz biçimindedir.
Evet.
Yani şimdi dersin ki bu ayrı bir kategori, ruh hastalığı, bu akıl hastalığı.
Ya.
Hı hı.
Ama bunların birbirleriyle flörtleri oluyor.
Koş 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 koş.
Hı hı.
Yani mesela vücut kendi korumak için gidiyor. Sende benim bir çarem var mı diye buna soruyor. O yok diyor. Ben berbatım diyor. Buna geliyor. Ben diyor acizim diyor. Romatizma ne olacak ki benden diyor. Buna geliyor. Zaten kendi o üçüncüsü. Karışık yani. Gımbır gıcık durum. Ee, depresyon e, şudur. Fransızca pres, baskı.
Ne?
Hı hı.
Depresyon büyük baskı.
Hı hı.
Ya da baskı üstüne baskı.
Evet.
D deplasmanı gibi. Dep, dep, dep üstünde, daha üstünde.
Evet.
Depresyonlar geçicidir, kalıcı değildir.
Hı hı.
Çünkü insanın bünyesi hiçbir zaman her gün gülmeye, her gün ağlamaya müsait değil.
Hı hı.
Değişken saatler için o gördüğün görüntü eğrileri var ya, ona uygun olarak ağlayıp gülebilir insan.
Evet.
Sürekli gülemezsin.
Evet.
Bomboş bir dünyan olur. Kafan bomboş olur. Akşama kadar gülür arkadaşlarına. İnan bana berbat olacak. Berbat olacaksınız. Tamam çok eğlendik falan da yeter lan bir kere olsun, ayda bir kere olsun bu. Dersin yani.
Hı hı.
O yüzden e, hep gülmek yok. Hep ağlamak zaten yok. Hep ağlıyorsan zaten ak- akıl hastasısındır.
Hı hı.
O senin artık herhalde cennet cehennem ikisinden de göndermezler seni. Arada kalırsın. Öyle galiba. O öyle. Ya dostlar işte bu. Bu kadar bilgi, ön bilgi bu. Tabii ben bir ağzımı açtım mı neler neler anlatırım da.
Tabii tabii değil mi?
Her zamanki gibi. Bu yeterli mi? Bu şeyi güzel süzersiniz. Bizim şeyleri kısaltırsınız. Araya koyduğumuz iş toplantıları falan var ya, onları çıkartırsınız. Kalanı güzel bir şekilde anlatırız. Bizimkiler de dinlesin, şey de dinlesin, Burak Bey falan dinlesin onu. O çok meraklı bir insan. Bize çok meraklı. Bizi, bizi, seni çok seviyor. Bizi çok seviyor adam. Haberin olsun.
Evet kaptanım.
Bana saygı duyuyor ama ayrıca sana hep saygı hem sevgi duyuyor.
Ben de kendini seviyorum.
Geldim.
Evet yani.
Demek ki şey karşılıklıymış.
Evet. Evet.
Ben de şaşırdım dedim. Ben bu adamı niye seviyorum diye. Fazla tanışıp görüşmedim de yani ha.
Evet ya. Evet ya. Görüşmedim.
Bugün öyle düşündüm.
O adam ne kadar efendi, ne kadar
Ben geldim.
Hı hı.
hep bize bir örnek. Oğlum gelmiş, elini öptürmedin, elini öptürmedin. Anne.
Teşekkürler Murat.
Yapabilirsin.
Kalın perde gelecek verecek misin?
Nasıl?
İyi.
Ha?
Kalın perde. Ne isteyeceğiz söyle.
Ona göre.
Kaç tane ödev var?
Kapatayım mı kaptan?
He?
Kapatıyorum.
İki sayfa ödev. Ben bir sayfasını yaptım.
Çoktan o aradaki şeyleri sileceğiz.
Ya.